Ben bugün bitiririm herhalde ödevi.
O zaman sen kitabı al bugün, ben seni yarın ararım.
Tamam.
Arayın beni, tamam mı?
Tamam. Ararız.
Görüşürüz.
Güle güle.
Buyur Emine kızım, ben de seni bekliyordum.
Sağ ol Celal amca.
Tekin uçağın ne zaman?
Daha var 1-1,5 saat falan.
İstanbul iyi fikir. Buralardan bir süre uzak kalmak için iyi fikir.
Fikir annesi yanında.
Çarşıdaki çocuklarla biraz kafa yap, kafanı dağıt. Yap bir şeyler işte. Ama düzelmeden gelme Tekin.
Teşekkürler Melek. Yani yemeği kastetmiyorum. Bana katlandığın için.
Saçmalama. <clears throat> Tekin. İstanbul'da görmeni istediğim biri var. Yakın bir arkadaşım. Oldukça iyi bir terapist. Yani eğer yanlış anlamazsan
Yo, hayır anlamıyorum canım.
yardım almaktan çekinme.
Bunu düşüneceğim.
Ben seni alana bırakayım.
Ha dur, ben de şu numarayı vereyim.
Anlamadım. Birden indirdiler bizi arabadan. Öyle şey olur mu ama? Herkesi birden indirdiler. Lütfen bizi yetkili biriyle görüştürün lütfen.
Sakin olun. Arkadaşlar görüştüreceğiz sizi, tamam. Biraz sakin olun, biraz.
Seni bu şehre ben getirmiştim.
Ne o, pişman olduğunu mu söyleyeceksin yoksa?
Evet. Aynen öyle. Ama bütün pişmanlıklara değer. Çabuk gel hadi. Şu Meleğin dediğine de kulak ver. Terapist.
Bir gün bu şehirden yine seni ben uğurlayacağım. Ama o gün bugün değil Tekin.
Leyla sana emanet.
Arkadaşın uçağa bindiğinden emin olun.
Anlaşıldı Sayın Valim.
Tekin.
Alandayım. Uçağım birazdan kalkacak. Gitmeden sesini duymak istedim.
İyi yaptın.
Leyla, bak ben dünyanın en hıyar adamı olabilirim ama seni seviyorum. Tamam.
Biliyorum.
Hangisini? Yani bildiğin hangisi? Hangisi? Seni sevmem, hıyarlığım hangisi? Çabuk ol, uçağım kalkacak.
Buna benim yerime cevap verebilirsin.
Sayın yolcularımız, 318 sefer sayılı uçakla İstanbul'a gidecek olan yolcuların güvenlik kontrolünden geçmeleri rica olunur.
Anonsu duydun mu?
Duydum.
Söylemek istediğin bir şey var mı bana? Leyla, aklım sende.
Görüşürüz.
Efendim müdürüm.
Sayın Valim, haberler maalesef kötü.
Kazada ölen ya da yaralanan olmadı. Sayın dinleyiciler, şu anda aldığımız bir son dakika haberini veriyoruz. Şehrimizi bu sabah ziyaret eden Uluslararası Basın Birliği üyesi gazetecilerinden John Lee Howard kaçırıldı. Olayla ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmazken, muhabirlerimizin bize bildirdiğine göre görgü tanıklarının ifadeleri alınmak üzere Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Şimdi hava ve yol durumuna geçiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dakika. Bir dakika ya.
John Lee Howard'ın durumu nedir Sayın Valim?
Vallahi bilemiyorum. Ben de şimdi geldim. Yolda aldım haberi.
Polis tarafından gözaltına alındığı doğru mu?
Yok kardeşim öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Emniyet müdürüyle görüş...
Peki biz şunu merak ediyoruz. Siz olayı nasıl yorumluyorsunuz Sayın Valim?
Pardon arkadaşlar.
Emniyet müdürü geldi arkadaşlar.
Buyurun Sayın Bakanım.
Müdür bey, sayın müdürüm. John Lee Howard nerede?
Bilmiyoruz. Bizim elimizde olmadığı kesin. Olması için de bir sebep yok zaten.
O zaman kimin elinde?
Arkadaşlar bilmiyoruz. Tekrar ediyorum. Bu konuda şu ana kadar bize intikal etmiş bir bilgi yok. Bunu araştırıyoruz, tamam mı?
Sayın müdürüm lütfen son birkaç soru daha. Sayın müdürüm.
Hayır efendim, teklif etmez miyiz? Bizzat ben koruma teklif ettim. Bütün basın oradaydı. Hayır, adam kendisi karşı çıktı. Değerlendirme gezilerini özgürce yapmak istiyorlarmış. Buyur bakalım özgürlük. Sayın Bakanım, berbat bir durum olduğunun farkındayım. Ben vilayetteyim şu anda. Arkadaşlarla oturup bir değerlendireceğiz konuyu. Tabii Sayın Bakanım, tabii. Arz edeceğiz efendim. Buyur buradan yak Veysel. Buyur buradan yak. Bu ne ya? Bu ne şimdi?
Bir bu eksikti.
Sen nereden haber aldın? Televizyondan mı?
Hayır efendim, radyodan. Tam Leyla Hanım'ın evine varmıştım ki...
Bir şey mi vardı küçük hanım?
Hayır efendim. Ben Nevin Hanım'a bakmıştım da.
Emniyet Müdürü Levent Bey geldi efendim, odanızı aldım.
Tamam Nevin, tamam. Geliyoruz biz de. Hadi Veysel, hadi.
Uluslararası Basın Birliği üyesi tanınmış gazeteci John Lee Howard'ın beklenmedik bir şekilde ortadan kaybolması ile ilgili soru işaretleri devam ediyor sayın seyirciler. Bu konuyla ilgili gelişmeleri canlı yayınlarla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz.
Ali Maruf.
Hı. Nasılsın John?
İyi. Senin adamlar da çok sert. Ben bile inandı.
Hı.
Ne yapıyorsunuz? Ne oluyor? Biz gazeteciyiz, basın. International Press. Gazeteciyiz biz, basın.
Devam et. Geç yerine.
Olay baştan aşağı saçmalık. Aracın plakası sahte.
4 kişiler.
Bunlar polis falan değil. Böyle bir ekip yok.
O zaman kim kardeşim? Kim?
Çok tuhaf. Bu tip eylemler daha çok Hizbullah ya da Hamas gibi dinci örgütlerin işidir.
Onlar da burada yok.
Şimdi benim anlamadığım kardeşim, bu bütün cep telefonlarını toplayanlar kamerayı niye bırakmışlar? Ha?
Biz bu görüntüleri seyredelim diye.
Tamamen katılıyorum. Bakar mısınız? Adam elinden çantasıyla iniyor minibüsten.
Ne demek bu?
Mr. Johnny Lee Howard götürüleceğini biliyordu demek. Buyur kardeşim. Buram buram provokasyon.
Başka bir ihtimal yok Sayın Valim.
Toplantıdan önce bakan aradı. Dünyanın gözü kulağı üstümüzde. Herkes ne yapacağını biliyor değil mi arkadaşlar?
Evet efendim.
Birlikler çevreyi tarıyor efendim.
Bütün emniyet güçleri alarmda. İzinde olanları çağırdık.
Evet hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sayın Valim.
Veysel. Sen kal biraz. Ya Veysel, bugüne kadar seninle Leyla Hoca'dan hiç konuştuk mu? Yani ben şöyle sorayım. Sen ve Leyla Hoca üzerine konuştuk mu?
Hayır efendim.
Bence sırası. Bugün bir şeyler yaptırmışsın hocanın evine. Bu tekerlekli iskemle için hiçbirimizin akıl edemediği bir şey.
Hı hı.
Ben akıl vermek için söylemiyorum Veysel. Zaten her şeyin farkındasın. Bütün imkansızlıkların farkındasın. Böyle soylu orta çağ şövalyeleri gibi davrandığını görüyorum Veysel. Acı çektiğini de görüyorum. Kör değilim ben. Tamam. Veysel, maalesef o soylu şövalyeler tarih kitaplarında kaldı. Ölürken de hepsi yalnızdı. Yapayalnız.
Müsaadenizi isteyebilir miyim efendim? Teşekkür ederim.
Efendim Melek.
Ne durumdasın Faruk?
Ben mi? Bilmiyorum ki Melek. Çıkmak üzereyim. Gelirken bir şey lazım mı çarşıdan?
Dalga mı geçiyorsun?
Dalga geçiyorum Melek. Dalga geçiyorum karıcığım. Ya düşün ki ben manifaturacıyım böyle. Pat diye çırak kepenkleri kapatmış. Böyle saat akşamın 5.30'u falan. Ve sen diyorsun ki gelirken kasaba uğra, biraz kıyma, biraz kuşbaşı, biraz da pirzola al. Heh? Soğan da alayım mı Melek? Nasıl hayal ama?
Ne diyebilirim ki? Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem.
Muhteşem değil mi Melek? Muhteşem. Tuncay! Hız limitini aşma Tuncay. Bırak, bırak Tuncay.
Ver çantayı ben taşıyacağım. Ver bırak ben taşıyacağım.
Tuncay bırak çantayı.
Olmaz ben taşıyacağım.
Ya kardeşim bırak çantayı.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Ben ne dersem o olur. Yürü hadi yürü yürü. Ne var ne bakıyorsun? Hayır senin gibi deliye çantamı teslim eder miyim?
<laughs> Araba nerede? Cip ne oldu? Bozuldu mu? Bozuldu mu? He?
Yok ya. Niye bozulsun ki? Bu sabah yürüyüşü sabah sabah. Sağlıklı sabah yürüyüşü.
İyi günler Celal amca.
İyi dersler.
Benim araba okul servisi oldu Veysel. Sabah akşam şu inatçı adamın kızını götürüyor. Hayır ağzımızdan laf çıktı bir defa ama çekilir iş değil be kardeşim. Küçük hanım bugün erkenci.
Basın bülteni almaya gelmiştir efendim.
Galiba buldum Veysel.
Neyi?
Arabamı nasıl kurtaracağımı.
Bir hikaye yazarım ben.
Esin Hanım.
Buyurun efendim.
Gel kızım gel.
Görüşürüz.
İzninizle efendim.
Gel bakalım. Seninle bir işimiz var.
Benimle mi?
Seninle. Gel gel korkma gel.
Kaçırılan John Lee Howard'ın eşi Mary Howard, bugün Brüksel'de yerel bir televizyon kanalına verdiği demeçte kocasının polis görünüşlü 5 kişi tarafından kaçırıldığını iddia etti. Olay sırasında kocasının yanında olan diğer gazetecilerle henüz temas kurmadığını belirten Mary Howard, bugün İstanbul'dan Brüksel'e dönmesi beklenen heyetle konuştuktan sonra daha geniş bir açıklama yapabileceğini belirtti. Sıradaki haber Filipinler'den.
Evet buyurun efendim.
Az önceki haberleri izledin mi müdürüm?
Mary Howard'ın açıklaması. Evet efendim, haberim var.
Ya kadın yalan söylüyor müdürüm. Mr. and Mrs. Johnny Lee yalan söylüyor. Ya gözümüzün içine baka baka oyun oynuyorlar ya müdürüm.
Sayın Valim.
Kesme ya, kesme kesme, dinle. Şimdi kadın basın açıklamasında henüz kimseyle konuşmadığını söyledi. Biz dün gece seyrettiğimiz bandı basına verdik mi müdürüm? E vermedik. Johnny Lee'nin karısı az önce televizyonda aynen şunu söyledi. Kocamı polis görünüşlü 5 kişi kaçırdı. Ben kayda tekrar baktım. Görüntülerde 4 polis üniformalı adam var müdürüm.
Ama kadın 5 kişiden bahsediyor.
Evet müdürüm, evet. Adamlar gerçekten 5 kişi. Ve kadın doğru söylüyor. Ve daha önemlisi şu. Şimdi Johnny'nin karısı 5. adamı nereden biliyor müdürüm? Ha? Nereden?
Bir tek açıklaması var Sayın Valim. Bütün bunlar bir senaryo.
Aynen öyle. Her şey baştan sona düzmece bir senaryo müdürüm. Bu kadın bu senaryonun her sahnesini ezbere biliyor. Ve de Johnny denen o herif.
Şu anda her neredeyse olup biteni karısıyla rahat rahat konuşuyor.
Aynen öyle müdürüm. Üstelik şakır şakır konuşuyor. Celal, gördün mü fotoğrafını gazetede?
Gördüm efendim.
Meşhur oldun be Celal, yakışıklı çıkmış ha.
Haberin tamamını okudunuz mu efendim?
Okumadım, niye sordun?
Hiç öylesine efendim.
İlimizde yüzlerce çocuk okullarına ulaşmak için çetin şartlarla boğuşurken Vali Faruk Yazıcı'nın makam aracını bir kıza tahsis etmesi garip karşılandı. Güzel. Şehirde kızın ailesiyle vali arasında ne tür bir çıkar ilişkisi olduğu merak konusu. Ya bunlar da vur deyince öldürdü be Celal. Bu kadar da olmaz ki kardeşim. Bu kadar da olmaz ki. Bak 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 şuna bak şuna bak şuna bak. Sağlam kaynaklardan edinilen bilgiye göre İçişleri Bakanlığı Vali Faruk Yazıcı hakkında yıldırım emriyle soruşturma başlattı. Hayır ben de kabahat kardeşim. Ben de kabahat. Basından yardım mı istersin? Al işte. Vallahi bu kız adamı ipe götürür Celal. Ama sen yakışıklı çıkmışsın ha. Aç bakalım Celal, şuradan bir şeyler dinleyelim ya.
Tabii.
Ha. Ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm ağalar. Rahatsız olmayın, oturun oturun.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Buyurun. Otur Recep, nasılsın?
Sağlığınıza duacıyız beyim, emret.
Estağfurullah. Emir değil, rica. Bir derdim var Recep. Düşündük, taşındık. Halletse halletse bunu Recep halleder dedik. Kalktık sana geldik.
Başım üstüne vali bey, ne demek?
Şuna bir bak hele.
Vay alçaklar vay. Vay namussuz şerefsizler. Vay.
Şşş, tamam ya.
Af buyur beyim. Ama iftira bu.
İftira iftira. Şimdi Recep, bu iş düzelmezse bugün yarın açığa alındım demektir.
Nasıl düzelir bu iş beyim?
Şimdi bir tek yolu var Recep.
Buyur beyim, söyle.
Şimdi bu vilayetin atıl araçları var, minibüs falan. Ben derim ki onlardan birini sizin köye tahsis edeyim. Senin üstüne de zimmetliyim. Yakıt da benden. Bu çocukları sabah akşam okula sen götür getir.
Ne demek beyim, başım üstüne.
Hay yaşayasın be Recep ya. Hay yaşa ya. Vallahi beni büyük dertten kurtar.
Ne demek beyim? Ama onlara bunun hesabını soracağım. Gidip bulacağım bunu yazan gazeteci, yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin?
Aman Recep aman. Aman gözünü seveyim. Ucu gene bana dokunur. Vali yaptırdı derler.
Derler vallahi. Bunlardan her türlü dolap beklenir.
Ya Recep, ya kardeşim. Hem de her türlü dolap. Hadi bakalım hadi. Kalın sağlıcakla. Sağ olasın Recep.
Siz sağ olun beyim.
Kalın sağlıcakla ağalar.
Güle güle vali bey.
Hadi bakalım.